Evet, olağanüstü bir durum. Oyunun bitmesine bir dakika kaldı. Akilion'un takımı geçen yılın Galaktik Futbol Kupası galipleriyle baş başa bir maç çıkarıyor. Sonuç 1-1 berabere. Ben hiç böyle bir şey görmedim. Sonunda Akilion da şampiyon olacak gibi. Arch ve arkadaşları inanılmaz bir takım oyunu çıkardılar. Ve bu Shadow'ların fiziksel gücünü engelledi. Ama her şey bitmiş değil. Arch üzerine gelen futbolcuları çalımladı. Topu gerçekten iyi sürüyor. Şimdi arkasından gelen kardeşi Norata'ya pas verdi. Norata topu sahanın ortasındaki Artiger Nexus'a gönderdi. Artiger Nexus önündeki oyuncuyu atlattı. Topu düzeltti ve hemen Arch'a pas verdi. Topu ayağına alan Arch önce birinci sonra ikinci futbolcuyu rahatça geçti ve zaman kaybetmeden ceza sahasına yaklaşıyor. Son vuruş için hazırlandı. Ama faul! Shadow'lu futbolcu faul yaptı. Arch free kick atacak. Free kick'in yeri gerçekten çok güzel. Burası büyülü sağ ayağı için ideal bir yer. Arch her zamanki gibi birkaç adım geri çekildi. Seyirciler nefeslerini tuttular. Belki de benzeri görülmemiş bir Akilion zaferi izlemek üzereyiz sayın seyirciler.
Hayır!
Kabus mu gördün Arch?
Hayır. Anılar. Bazen çok kötü oluyor.
Her şey yoluna girecek Arch. Senin fikirlerin ve benim makinelerimle birlikte iyi işler yapacağız. Göreceksin. Ha? Aa. Aa. Oh. Aa!
Akillian gezegeni.
Bu yüzü daha önce gördüm. Ben çocukken o oynuyordu. Ve o bizim en iyi futbolcumuzdu. Ben geri döndüğünü bilmiyordum.
Eğer işini iyi yaparsan buralarda uzun süre dolaşamaz.
Merak etmeyin efendim. Bu tür işler için adamlarım ve benden daha iyisini bulamazsınız.
Patron, sizi görmek isteyen bir çocuk var.
Tamam, bırakın gelsin.
Karşılamak için daha iyi bir yol yapmalısın. Hala güzel kızları ve hileleri mi düşünüyorsun?
Dinle, iç dekorasyondan söz edecek zamanım yok Macro Ice. Buraya gelip beni rahatsız etmeye nasıl cesaret ettin? Sakın bana satamadığını söyleme.
Benim suçum değil. Yarı fiyatına bile olsa kimse bu şapşal maça bilet almak istemiyor.
Evet, sayalım bakalım.
Pekala, madem sayabiliyorsun, keyfini çıkart. Efendim,
Yağmurdan hoşlanmaz mısın delikanlı?
Bakın, ben herkesten ve her şeyden hoşlanırım. Ondan da hoşlanırım. Bu da ne kadar yumuşak başlı olduğumu gösterir.
Bu iş bitti, defol. Hemen.
Pekala, madem bu kadar nazik konuştun. Sonra görüşürüz millet.
Macro Ice, bunların ne olduğunu bana açıklayabilir misin?
Bakın, olay şu. Bana inanmayacağınızı biliyorum ama biletleri kaybettim.
Haklısın Micro Ice. Ama ben sana inanmıyorum.
Ha? Oh.
Daha ne bekliyorsunuz? Yakalayın onu, yakalayın!
Her zaman böyle yeteneksiz misin yoksa beni etkilemeye mi çalışıyorsun Belo?
Yağmur yağsa bile geri dönmek güzel.
Sihirli kelimeyi söyle, ben de durdurayım.
Aa, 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 aa. Ha? Oh! Teşekkür ederim efendim. Uh-oh.
Çocukların bu şekilde gökten düşmesi yöresel bir gelenek mi acaba?
Tam olarak ne bilmek istiyorsun?
Gelecekte bana ne olacağını. Gerisini zaten biliyorum.
Pekala. Sana ne olacağını söylememi istiyorsun, öyle değil mi? Çok basit. Yerinde olsam kukuletamı hemen açardım. Bu saçma davranışını sürdürmeye ısrar edersen 2 hafta dışarı çıkamazsın, tamam mı?
Sen ne söylüyorsun?
Çok.
Ah, beni nasıl tanıdın?
Gayipten haber veririm. Yoksa unuttun mu?
Ah, elbette unuttum. Geleceğini okumak istemediğin tek kişi benim.
Bak, bu konuyu tekrar açma lütfen.
Bu haksızlık. Zaten geçmişimle ilgili herhangi bir şey söylemiyorsun. Hiç değilse geleceğimi oku. Ben harika ve olağanüstü bir geleceğim olduğundan eminim. Aa, ah, oh.
Merhaba Bayan Jock.
Herkes gibi sen de kapıyı kullanamaz mısın?
Aa, vay canına, sizde kapı mı var?
Pekala, unut gitsin. Bir dahaki sefere yakalarız.
Ve 10. Evet. Haklısın Arch. Babam bana kızmadan gidip çiçekleri dağıtsam iyi olacak.
Demek sonunda gelebildin. Bence fazla kaldın.
Evet, aslında 15 yıl uzun bir zaman.
Arch.
Dokunuşlarını kaybetmediğini görüyorum Norata.
Sizin için ne yapabilirim efendim?
Efendim mi? Bu kadar çok mu değiştim? Ne zamandan beri abini tanımaz oldun?
Aa, yanılıyorsunuz efendim. Bir zamanlar bir abim vardı doğru. Ama herkesin, özellikle de benim ihtiyacım olduğu bir anda ortadan kayboldu. Benim için bu bacak kadar ölü.
Ben gerçekten çok üzgünüm Norata ama ben gitmesem de sen zaten bacağını kaybetmiştin. Ben ne yapabilirdim ki?
Gerçek abilerin yaptığı gibi bana destek olurdun. Şimdi buradan gitmeni rica ediyorum. Yapacak çok işim var.
Tamam baba. Meto ailesine siparişini götürdüm. Onlar da... Merhaba efendim. Mutlu oldular. Bay Meto buketin olağanüstü olduğunu söyledi. Eşi... Hey! Aa, siz şey...
Hoşça kal Norata.
Ha? Aa.
Roket! Hemen buraya gel, çabuk.
Efendim durun. Siz Arch'sınız değil mi? Benim amcamsınız.
Senin adın da Roket, öyle değil mi?
Evet efendim, Roket.
Babanın senin yaşındaki haline çok benziyorsun.
Ben size de benziyorum efendim.
Roket!
Hoşça kal Roket.
İyi günler efendim.
Ben anlamıyorum. Buraya bıraktığımı biliyorum.
Aa, bu kadar derli toplu olan bir odada bir şey kaybetmen ne kadar tuhaf.
Jock, boşuna vakit kaybetmiyorum. Eğer biletleri bulamazsam beni mahvederler.
Bunu o hırsızlarla birlik olmadan önce düşünecektin.
Buraya bana vaaz vermeye geldiysen bunu kendim de yapabilirim.
Bak, görünüşe bakılırsa bu pencereden giren yalnız sen değilsin. Bunlar Technosizer 128S. Benimkinin aynı. Demek ki biletlerini çalan sadece ben değilim.
Aa, şimdi rahatladım. O biletleri bulmak zorundayım yoksa...
Şimdi spor haberlerimiz ve canlı bağlantıya geçiyoruz.
Bu akıllarımızdan asla silinmeyecek olan felaketten önce oynadıkları ünlü maçtan sonra Akillian'ların gezegenler arası büyük dönüşü. Ne yazık ki başarılı değiller. Maç başlayalı henüz 10 dakika olmasına rağmen 3-0 yenik durumdalar. Ve 4. Şimdi skor 4-0. Bugünkü savunma maçta görevini yeterince yapamıyor ve ben Artegar Nexus'ın memnun olduğunu pek sanmıyorum. Eski ünlü futbol oyuncusu Red Tiger'ların koçluğunu yapmaya söz verirken nasıl bir işe giriştiğini herhalde pek fark etmemiştir.
Sana sonucu söyleyeyim. 10-0 kaybettik. Ve ben sonlara doğru bizi daha fazla rezil etmemek için maça asılmadıklarını düşünüyorum. Gördüğün gibi takım ruhu diye bir şey yok. İyi takımlara karşı kazanma şansımızın olduğu zamanlar çok geride kaldı. Her neyse, ben şikayetçi değilim. Benim hala etkileyici bir unvanım var. Lig başkanıyım, iyi bir de maaşım var. Güzel gezegenimizde futbol züppeler için bir spor haline geldi.
Aa, evet anlıyorum.
Söyler misin, dönüşünü neye borçluyuz Arch?
Yeni bir takım yaratmaya geldim.
Burada mı? Akilyan'da mı? Biliyor musun Arch, insanlar senin geri dönmenden hoşnut değiller. Tabii ki ben böyle düşünmüyorum ama geldiğinden beri diller hareket halinde. Sana karşı tutumlarını anlamak...
Tabii anlıyorum. Onlar ve kendim için sözümü yerine getirmek üzere geldim.
Artık Akilyan'da ilk sıralarda galaktik futbol oynama umudumuz kalmadı. Zamanını boşuna harcama.
Ne rastlantı ama. Boşa harcayacak zamanım çok.
Sen de bunu kabul ettin öyle mi?
Bana sormadı ki. Konuştu ve gitti.
Baksana zaten ben bu işten sıyrılmak için sana güvenmiyordum.
İyi de kime güvendiğini sorabilir miyim?
Şöyle söyleyebilirim, ben onu biraz daha düzelttim. Şimdi hızı kupadaki resmi toplar gibi en üst düzeye ulaştı.
Ama biraz ağır, öyle değil mi?
İçinde bir cihaz var. Daha hafif olmasının bir yolunu bulacağım. Baksana, onun nesi var?
Her zamanki gibi canı sıkılıyor.
Yardım edemez miyiz?
Hayır, sanmıyorum.
Her zamanki gibi.
Ve 10. Yine ben kazandım arkadaşlar.
Bu haksızlık. Son 4 elde de sen kazandın.
Bakın üzgünüm ama kağıt oynamayı bilmiyorsunuz.
Benim gördüğümü görüyor musunuz? Ne kadar güzel pabuçlarım var Sinet. Ve ne güzel iz bırakıyorlar.
Sen neden söz ediyorsun?
Beni dinle Sinet. Biletlerimi çalanın sen olduğundan eminim.
Ne zaman ağlamaya başlayacağımı söyle. Seni hayal kırıklığına uğratmak istemem.
Sadece güzel ayakkabıları yok. Aynı zamanda çok güzel bir snowboard'u da var.
Ver onu bana hemen.
Micro Ice'ın biletlerini verene kadar olmaz.
Sen arkadaşın olmadan bir şey yapamazsın Micro Ice.
Arkadaşlar zor zamanlar içindir, öyle değil mi?
Tamam, tamam sen kazandın. Sana biletleri yarın sabah vereceğim, yemin ederim. Ve tahtamda küçük bir çizik varsa çok pişman olursun Jock.
Hey, uyuyor musunuz? Bakın maç başlamak üzere.
Ben onun kadar çabuk asla uyuyamam.
İçeri gel küçük kardeşim. Orada daha rahat uyuyacağından eminim.
Ah, tamam geliyorum.
Elbette bu bir dostluk maçı. Elbette burada bir yarışma yok. Elbette hiç kimse başkasına zarar vermek istemiyor. Ama bu arada açıkça belli olan bir şey var ki her takım diğerini yenmekte kesinlikle kararlı. Önümüzdeki Galaktik Futbol Kupası'na katılabilmek için şimdi ellerinden gelen her şeyin en iyisini yapmak zorundalar.
Bakın, top Warren'a geldi.
Koş Warren, koş, koş, koş. Woo!
Evet!
Evet.
Şutu gördün öyle değil mi? Tam 90'dan girdi. O gerçekten çok iyi bir oyuncu.
Aa evet baylar, sodalarınız ve pizzalarınız hazır.
Teşekkür ederim bayan.
Bana değil patronuma teşekkür edin. Onun kalbini nasıl kazandığınızı gerçekten anlamış değilim.
Hiç şüphesiz cazibemizle.
Her neyse yaramazlık yapmayın oldu mu? Bu iyi bir iş değil ama ancak bunu bulabildim.
Merak etme anne, biz iyi çocuklarız.
Bizi tanırsınız bayan.
Aa evet, tabii ki tanırım.
Arch, izin ver sana son buluşumu göstereyim. Bu kafa vuruşlarını hızlandırma makinesi. Bak. Pekala. İlgilenmem gereken bir iki küçük detay olabilir, tamam mı?
Burada bir yer bulamazsam ne olacak? O kadar uzun zaman oldu ki.
Bak, yapılan dedikodulara kulaklarını kapamalısın.
Bilemiyorum.
Ya benim makinelerim?
Teknoid'e satabilirsin.
Asla. Bu kadar yıldır onlar için çalıştım. Makinelerimle ilgili bir şeyler yapmak istemediler.
Adim hiç şüphesiz haklı. Akilia'nın nefesi ortadan yok oldu.
Ama bak, ikimiz dönmesini sağlayabiliriz.
Sadece ikimiz bir şey yapamayız. Oyunculara ihtiyacımız var. Gördüğümüz gençler işe yarar.
Sen ağaç mısın?
Son kez kontrol ettiğimde öyleydi.
Uh-oh.
Hey, ne var ha?
Tabii ki bunu tartışabiliriz. Sanırım bunun anlamı hayır.
Hadi işlerini bitirin.
Arch?
Baylar, lütfen. Birbirinizi sessizce döverseniz minnettar kalırız. Maçı izlememize engel oluyorsunuz da.
Çok, hayır.
Şimdi daha mı iyi ha?
Çok, hayır. Sakın yapma.
Bu işten uzak dur küçük çocuk. Senin için daha iyi.
Elbette efendim. Oh, affedersiniz efendim. Sanırım topun kendi aklı var.
Gördün mü? İşe yarıyor. Saatte 100 kilometre yapıyor.
Ama hala tam emin değilim. Micro Ice, bu işin içinde misin? Micro Ice.
Bak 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 Micro Ice. Yine karşılaştık. Hadi çocuklar, o fareyi benim için yakalayın.
Hazır mısın?
Hazırım.
Hazırım.
Ah.
Hayır!
Sizinle yeniden görüşeceğiz.
Buna memnun olurum.
Şimdi sıra bende.
Ben size borçlandım çocuklar.
Sorun değil efendim. Biz sadece maç izlerken rahatsız edilmekten hoşlanmayız.
İyi oynuyorsunuz. Bir kulübün oyuncusu olmakla ilgilenir misiniz?
<laughs> Siz asisiniz. Akilion'da futbol öldü ve nefes almadan büyük takımlar bizi rahatlıkla yenerler.
Evet, affedersiniz efendim ama şimdi maçın sonunu izlemek istiyoruz.
Ha, elbette, elbette anlıyorum. Tamam, gidin.
Ah, iyi ki size sorun çıkarmayın demiştim.
Bizim suçumuz yok bayan. Ne olduğunu gördünüz.
Tabii asla senin suçun olamaz.
Oo. Düşünceni açıkça söylemen güzeldi kardeşim. İstediğin zaman beceriyorsun.
Sence Arch farkına vardı mı? Her neyse, onu yakından görmek komikti, öyle değil mi?
Arch mı?
O evet, iri olan adam Arch'tı. Sakın bana onu tanımadığınızı söylemeyin.
Ah sevgili Clamp, senin makinelerin ve benim fikirlerimle harika işler yapacağız.
Ben bunu uzun zaman önce söyledim Arch.
Efendim, Efendim, lütfen, efendim, efendim, bir saniye.
Bizi bekleyin. lütfen, efendim,
Lütfen efendim.
Lütfen efendim.
Efendim lütfen.
Galaktik Futbol'un gelecek bölümünde. Bu Profesör Clamp hazırlanmanıza yardım edecek çocuklar. Sadece en iyileri takıma alacağız.
Futbol sahasında hepinize gününüzü göstereceğim.
Ben girebilecek miyim?
Ah, bu nefes.
Zaman geçirmeden akıntı topluluğuna çağrıda bulunmamız gerek. Akilia'nın nefesi ortaya çıktı.